Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Edirnekapı Edirnekapı Kuş Pazarı'nın üçüncü bölümüne hoş geldiniz. Kanala abone olmayan arkadaşlar kanala abone olup bizleri takip ederlerse, bizleri desteklerlerse çok seviniriz. Yeni yeni arkadaşlar, yeni yeni ailemize katılan arkadaşlarımız var. Hepsine tek tek teşekkür ediyorum. Varol abi de yakaladık. Varol abi hemen gene kaçtı. Şöyle güzel demkeş var, tipler var. Tipler bu arada bayağı bir revaçta.
Kaç para sigara oldu lan?
Tavus, tavuslar var.
Kaç liraya geliyor?
Mardin var. Bir tane de bango baskı kırığı var arkada.
yedi yüz altmış beş. Ben de
Şunlara bak.
Zaten benim bilen müşterim biliyor, doğru mu abi?
Aynen öyle.
Para bağlanmaz. Torbaya doğru zaten.
Mehmet abi şunlar Pakistan mı abi?
Giderse bir daha alır.
Değil mi?
Bunlar mı?
Çok para oldu.
Dolapçı.
Yoksa ben
Dolapçı mı?
Hı.
o, bunu bağlasam o sigara kaldı. Yazık günah.
Aynen.
Ne kadar abi dolapçılar?
Zaten nakit veriyorum.
elli lira, altmış lira.
elli altmış lira. Şu tavus.
Kaplan kelebek kırk lira.
Şurada kaplan var arkadaşlar. Tavus, tavustan bir görünse.
Bunlar,
Ama şunlar ikisi mi eş abi?
bunların ikisi eş beş yüz lira. Mavi kuyruklar eş altı yüz lira.
Maşallah ya. Mavi kuyruklar da kendini çok güzel açıyor.
Aleykümselam. Ne yapıyorsun kimsin?
İyi Mehmet abi, sen nasılsın?
Ay şaşırdım ben seni görünce.
Ne var ne yok?
Erkek.
Okey. Neyse ona.
altmış lira. Vallahi bak iki dakika önce arkadaşa söyledim. Çok iyi kuş dedim. İyi de kuşların kendi yavrum.
altmış lira.
Daha genç son bir peki var. Son. Evet.
Mehmet abi kırlangıç ne kadar?
iki yüz elli.
Kırlangıcın tak eşi olsa orada gördüm çünkü oradan hatırlıyorum.
Mehmet abi nasıl?
Mehmet abi bangolar ne kadar? Lafa başlamadan onları da sorayım abi, hemen ben kaçayım.
beş yüz lira.
İkisi takım beş yüz lira. Geç bakalım delikanlı. Şu dönek ne kadar abi? Dönek elli lira.
Postalar senin mi abi? Postalar. Postaların çifti yüz lira. Evet arkadaşlar. Posta çifti yüz lira, takım elli lira, şey tane elli lira. Ama bir tanesi mavi kuyruk. Dişi. Çiftler zaten fiyatları genelde hep aynı. yetmiş seksen lira, takım yüz elli lira civarında oluyor. Böyle. Abi kolay gelsin. Van Mardin mi abi bunlar?
Bunlar tam Mardin değil abi. Bunlar bir mavi yapılı dişiyle bir beyaz erkekle çıkma.
Mavi ayna kuyruklu beyaz. <laughs> Güzel atmışlar çilli çilli. Ne kadar takımlar abi?
Değişiyor abi.
O çilliler takım olarak?
Onu yüz elli diyorum.
Takımlar yüz elli. Şu gözler de böyle cam, cam göz atmış, güzel atmışlar yani.
Bunlar işte bilmeyen anlatıyor abi.
Bereketli olsun abi, kolay gelsin. Şöyle arkadaşlar gene şuradan devam edeceğim. Şurada filo kuşları var genelde. Yabancı arkadaşlar getiriyor bunları.
Evet abi, Urfalar burada abi, buyurun abi. Urfa kuşları burada, tangolar burada abi.
yüz lira dedi.
Evet buyurun abiler. Urfalar burada abi. Param olsa da ben alsam.
Hepsi Urfa.
Buyurun abi.
Ne kadar Urfalar abicim?
Abi takım takım üç yüz elli abi.
Takım takım iki yüz elli. Evet arkadaşlar. Şunlar da Urfa kuşları, güllü Urfa kuşları. Filo olarak da kullanıyorlar bunları.
Hadi ne yapıyorsun lan? Abi Urfa ne?
Orta, orta kısım bayağı kalabalık oluyor.
Ya yok, onları sonra, şimdi değil ya. Kuş kalmadı ki yerde.
Ne kadar fiyatlarımız abi? Dönekler? Dönekler dolapçı zaten çoğu arkadaşlar. Kelebek kırk elli altmış lira diyor.
Bu dolapçı ne kadar?
kırk abi. kırk abi.
Mardin yok, Mardin yok herhalde.
Mardin yok abi.
Şu beyaz.
Kelebek, onlar kelebek abi.
Kelebek.
Mardin yok değil mi burada? Var mı? Mardin yok, Mardin beslemiyor. Mardin ben kümese sokmam ya, bakma öyle bir tane var.
Tel kuyruk, mavi kelebek, kara kuyruk. Kelebekleri ne diyorsun abi?
kırk, elli, altmış değişiyor.
Onlar da kırktan başlıyor yani sende.
Bizim pazar en ucuz pazar ya.
Bu hafta bayağı ucuz. Mavi baska? O da kırk.
Geçen hafta Bursa'ya gittim. Burası oradan bedava ya, yarı yarıya.
Bursa'da mı?
Abi Bursa çok pahalı ya.
Bursa tutuldu ya abi. İsim yaptı artık.
Yani al dönekleri sordum orada, paçalı dönekleri yüz elli milyon çıkmış.
Çifti yüz elli lira.
Biz burada sekiz yüz liraya veriyoruz.
Aynen, Bursa bayağı tutuldu. Fiyatlar da Bursa'da gitmiş arkadaşlar. Duyuyorsunuz, geçen hafta gittim diyor.
Murat çok. Ben sana diyorum, ben Murat'a dedim hatta bir gün Kuşadası şeyde festivalde. Lan Murat dedim. Ev, araba, yat, kat, o bu hepsini arsa hepsini almışsın dedim. Biliyor dedim. Makara yapıyorum.
Burada da kostüm kuşları var da. Kostümler ne kadar abi?
Değişiyor abi yüz lira.
yüz lira diyor. Şu ön tepeyi çift tepe. Ama şey arkadaşlar, tepesi bozuk.
En iyi Murat pazarı ya. Bir de bu şu Murat Emirhan yok.
Bak bak kaç tane aldın? Son turu atıyoruz, gidiyoruz.
Ne, ne kadar abi bango?
Abi telefonu çekme bizi. Bir medyası geçme abi.
Çekmediğini çekmiyoruz. Zorla kimseyi çekmiyoruz. Burada
Kartal kaldın orada.
dönekler var ama oraya da geçeceğiz arkadaşlar. Long face mi abi o ya?
Ne?
Long face mi?
Ne?
Ne kadar abi fiyatı?
Bak abi kırma yer on numara bir kuş o.
Long face kırma.
Çek abi çek.
Tam değil.
Garantili abi.
Senin güzelliğini de çek abi.
Çınarcık'tan geldi, yakalama.
Şekeri Mardin ne kadar abi?
elli. Erkek. Bak. Takım
Pazara gitsen abi yetmiş seksen lira kuşlar fiyatı.
Aynen. Kolay gelsin.
Senin kanalına abone olduk abi.
Eyvallah, sağ olasın.
Abone olduk diye bir şey de etmiyor musun?
Edeceğiz. Çekiliş yapacağız inşallah.
Bu yakaladığında sanki.
Şurada güzel dönekler var. Hem de komple dönekler. Dönekler ne kadar abi?
Tane elli lira abi.
Tane elli lira.
Aç hayvanları.
Top olduğunda yatacaklar zaten.
Kırmızılar da mı aynı abi?
Kırmızılar iki yüz elli abi takım.
Kırmızılar maşallah. Kırmızılar iki yüz elli liraymış arkadaşlar.
Yumurta vardı bir tane sanki kümeste tek.
İki takım kırmızı. Abi kolay gelsin, bereketli olsun.
Sağ ol abi.
Ne kadar dolapçı abi?
yirmi lira abi.
yirmi lira. Yakaladın mı abi?
Yok abi, anne baba yavrusu yok.
He. Anne baba yavrusuymuş bu.
Baba anne yavru.
Anneye benzemiş. Baskalar?
Abi kırk lira, altmış lira, elli lira.
Kırmızılar.
altmış lira, kırk lira, elli lira, yetmiş lira.
Kapağı tam kapat, kapat da abi. Kapak hafif açık. Kapağı tam kapat da çıkmasın. Baskalar kırk lira, elli lira. Pazarda abi kendi besliyor. Bunlar kendi kuşları mı abi? Abi gerçekten de uygun veriyor. kırk lira, elli lira. Şu miskiye bile yetmiş lira diyor.
Kafası sönük, gagası kısa, gözleri başka, rengi başka yok. Aynı tip. Bak, bak eve geldi gördü kuşları.
Damızlıklardan vermedi ama. Dedim iki takım ver parasını vereyim, vermem dedi.
Bak, bir tane erkeğim var orada bu kadar. Bir de kendi ana kuşumun yavrusunu vurdum ona dişi.
yüz yirmi lira demişti limoni postalara. Bursalara da öyle demişti. Geçen hafta yine aynı kuşlar.
Gene yumurta.
Limoni
Bir türlü o kuştan yavru alamadım. Ayırdım kümesi şimdi.
genelde hep yavruları getiriyordu.
Başka
Bu hafta bu aralar
Ha, Bir türlü kendi gibi yavru alamıyorum. İyi ana kuşumun yavrusu.
Bangoları ne istiyorsun abi?
yetmiş lira tane. İçine bakıyorum ya.
Sarı kanat dişi herhalde.
Dişi. O yandaki de dişi, o erkek.
Bir kırmızı erkek. Şunların ikisi dişiymiş. yetmiş lira tane. Kolay gelsin, bereketli olsun inşallah.
Yok oğlum, iki tane dişi iki kere verme sakın ha. Erkekler ne yapacaksın? Erkek isterlerse erkek de verme iki tane. Yani.
Ne kadar kelebekler abi?
elli lira bir tanesi, yüz lira takımı.
Tane elli, takım yüz lira arkadaşlar.
Ver hadi yüz lira. Uğraş.
Burada da Mardinler var da. Mardinlerin başında kimse yok. Buradakiler de yakalama on beş liraymış arkadaşlar hepsi. Posta kanalı. Genelde hep bakıcı olarak kullanılacak kuşlar. Muz baska ne kadar abi?
yüz lira. Bak sen de bir şeyler söyle.
Abi dövüşün var mı?
Evet arkadaş.
Akbaş.
Kızma bir dişi.
Yok.
Er, dişi değil mi?
Kızgın bir dişi. Aha, dişi kızgın ama.
Dişi.
Yani dönekle eş aldı diye getirdim.
Evet. yüz lira diyor arkadaşlar. Bereketli olsun inşallah.
Sağ ol. Ya, alırsan bir şeyler daha yaparım.
Bereketli olsun kardeşim. Kolay gelsin. Mardinler ne kadar abi?
Abi kırk lira, elli lira, seksen lira.
Limon, limoni.
elli lira.
Limon elli lira.
Zaten ben de senin takipçinim.
Samet Mert.
Evet biliyorum.
Bu sabuni miskiler
Bunlar ellişer lira.
ellişer lira. Bunlar eski soy Mardinlere benziyor. Oyun vardır.
Evet, evet, evet.
Hiç sormayacağım oyun var mı diye. yüzde doksan vardır abi.
Ya zaten iyi bir kuş. Mardin besleyen kuş küme taktırmaz.
Yok.
Kanadına bakar.
Ya duruşundan bile belli oluyor abi Mardin.
A- aynen öyle, aynen öyle.
Yani ayaklarından, duruşundan bile Mardin belli oluyor yani.
Aynen öyle.
Mardin beslemiyoruz ama rahmetli baba Mardinciydi.
Evet.
Oradan az buçuk biliyorum yani.
Bunlar da zaten tutabilirsin.
Bunlar ne kadar abi?
Bunlar yerinde oturup gör.
Bunlar tutma.
Evet.
Bereketli olsun abi, kolay gelsin.
Güzel kuş değil mi?
امشي استنى فتلي videoyu.
Oğlum güzel kuşa on para durmayın. altmış aldım. elli beş verdik vermedi altmış.
Bunlar da filo kuşu olarak besliyorlar arkadaşlar hepsi. Urfa kuşu var, rahibe var. Rahibe biraz eser mi geçmiş, korkudan mı bilmiyorum ama çok dolu arkadaşlar. Çok fiyatlarını da soracağız orada aslında ama bayağı bir dolu. Şöyle arkadaşlar, Edirnekapı Kuş Pazarı'nın üçüncü bölümünde sonuna gelelim. Bu hafta pazar biraz hareketli gibi. Sabah bayağı boştu. Saatler öğlene yaklaşınca biraz dolmaya başladı. Hayırlısı diyelim inşallah. Alan satan hayrını görsün. Arkadaşlar hoşça kalın. Allah'a emanet olun.